İyi tamam Hasan hadi. La kapat la kapat hadi tamam hadi. Ne yapıyorsun la?
Ne oluyor oğlum? <laughs> Millet seni özlemiş oğlum.
Oğlum
Hiçbir şey koymuyorsun da la.
video çekmiyordun, şimdi yine video çekmeye mi başladın yine?
Öldün mü kaldın mı la, millet merak etmiş.
Arkadaşlar kalem şuraya. Yeni sezona hoş geldiniz. iki bin on sekizin yeni sezonu bu. Sezon finali yaptıydık, A M F'yi sattık. Şimdi sezona başlıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki niye onca zaman video gelmedi? E haliyle biz o kadar çok YouTube'dan para kazandık ki. O kadar çok, o kadar çok video çektik ki size.
Oğlum senin tişörtünde Yasin yazıyor. Deminden beri ona <laughs> bakıyorum da. He.
Bak hele bak. Çikolata almışsa saklamış oraya.
Diye bak la.
Bu yeni sezonda daha çok şeker yiyeceğiz, daha çok çikolata yiyeceğiz, göbeği daha çok büyüteceğiz. Arkadaşlar baya bir video çekmedik. Yeni araba da yok. Depresyona girdik. Kendimize mola verdik. Şimdi artık geri geliyoruz. Bomba gibi. Gidişimiz sessiz oldu ama dönüşümüz çok sesli, sesli olacak. Yakında Türkiye'ye gideceğiz. Yani bu videoyu siz göreceğiniz, göreceğiniz. O yüzden size şöyle söyleyeyim. Cuma günü biz uçağa, uçağa binip Abbas Yolcu size yakın bir yerlerde olacağız. Ama daha nerede olacağız söylemeyeceğiz. Instagram'ı takip edin çünkü oraya sürekli fotoğraf atacağız nerede olduğumuzu ona göre. Yeni araba gelecek yakında. Ama ve lakin nasıl araba? Spor mu? Yüksek mi? Geniş mi? İnce mi? Yasin gibi mi? Benim gibi mi? Belli değil. O yüzden
Toyota Aygo.
ne? üç silindirli araba mı dedin? Biz öyle düşük arabalara binmeyiz ya.
Toyota, Toyota Aygo diyorum, üç silindirli araba diyor.
Toyota araba üç silindirli. Neyse. Uzun lafın kısası I am back.
Bugatti Veyron.
Oğlum ya abuk subuk şeyler söyleme. Biz daha onun sigortasını ödeyemiyoruz. <laughs> Sen Bugatti Veyron diyor.
<laughs> Çaktırma.
<laughs> Neyse. Yakında daha çok video gelecek. İşe geri döndük. Kapat la tamam hadi kapat.
Tamam la. Kapat diyorum, kapat!